Esme karakteri diziye veda mı ediyor? Hem İmre'nin hem de Esme'nin kaçırılması Devran için her şeyi yeniden başlattı. Ve yeni bölümde yaşanacaklar herkes ekranları kilitleyecek. İmre ve Esme hayatta kalacak mı? Devran'ı bekleyen bomba sürprizler ne olacak? İskender Esme'yi bulabilecek mi? Deha dizisinde tıpkı Çukur dizisindeki gibi portakal yiyen kişinin ölmesi geleneği devam ediyor. Bununla ilgili yaşanan veda dikkatleri çekti. Öte yandan Cesur, Karga, Sofi ve İhsan'la ilgili beklenmedik olaylar dizideki tüm dengeleri baştan değiştirecek. Dizinin kaç hafta ekranlarda olmayacağı ve final iddiaları ise merak konusu oldu. Birazdan tüm bunları, kaçırmamanız gereken gelişmeleri ve daha fazlasını sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak Deha'nın kaç hafta ekranlarda olmayacağıyla başlayalım. Hem yılbaşı tatili hem de RTÜK tarafından verilen ceza ile birlikte Deha dizisi iki hafta ekranlarda olmayacak. Buna göre yeni bölüm on dokuz Ocak Pazar günü yayınlanacak. Ancak Show T V'nin resmi sitesinde yeni bölümün on iki Ocak'ta yayınlanacağı bilgisi var. Bu durum önümüzdeki günlerde netleşmiş olacak. Ayrıca dizinin final yapacağı ile ilgili iddialar tamamen asılsız ve ortalamanın üzerinde reytingler alan Deha hem bu sezon hem de gelecek sezon yoluna tam gaz devam edecek. Şimdi gelelim asıl mevzulara. Esme için gözünü karartan Cesur, Devran'ı tamamen aradan çıkarmak için ince bir planla İhsan'ı Devran'ın üzerine saldı. Fakat işler Cesur'un istediği gibi olmadı. Çünkü İhsan, aşiretinin kurallarını hiçe sayarak hem Devran'a hem de İskender'e zarar vermek için Esme ile İmre'yi kaçırarak kadınlara zarar vermiş oldu. Yani eğer Cesur hem sevdiği kişinin hem de kardeşinin kaçırılıp ölüme terk edileceğini bilseydi böyle bir hamle yapmazdı. Elbette Cesur bunu öğrendiğinde çılgına dönecektir ve kimlerle işbirliği yapacağını bir kez daha düşünecek. Hatta ilerleyen süreçte Nalkopuranların sonu Cesur sayesinde gelecek. Evet, Devran ve İskender tam her şey bitti, normale dönüyoruz derken yaşanan bu olayla bir kez daha savaş perdesini açacaklar. Peki İmre ve Esme'nin akıbeti ne olacak? Esme'nin kaçırılacağından önceki videomuzda bahsetmiştik. İmre ise sürpriz oldu. İhsan ince bir planla çapraz kurtarma operasyonu başlattı. Devran'ı İmre'ye, İskender'i ise Esme'ye yönelterek ters köşe yaptı. İmre zorlansa da Devran sayesinde hayatta kalmayı başardı. Esme'yi ararken İmre'yi bulan Devran gerekeni yaparak İmre'yi kurtaracak ve sonrasında ilk işi yine Esme'yi bulmak olacak. Peki Esme öldü mü? Devran'ın bu mücadelesi akıllara çukurda yamacı Sena'yı kurtarmaya çalıştığı ve gözleri önünde sevdiği kadını kaybettiği sahneyi getirdi. Fakat Esme'nin sonunun Sena gibi olması beklenmiyor. İskender ilk etapta Esme'yi bulamadı ancak sahnenin devamında bularak kurtarması bekleniyor. Hatta sürpriz bir şekilde Cesur bile durumu öğrenip kurtarmaya gelirse şaşırmayız. Kısacası Esme diziye veda etmiyor. Hatta tam aksine sürpriz senaryoları olacak. Özellikle kargo konusunda geçtiğimiz videolarda bahsettiğimiz sürpriz senaryonun gerçekleşmesi bekleniyor. Öte yandan eğer beklenildiği gibi Devran İmre'yi, İskender de Esme'yi kurtarırsa Devran ve İskender arasındaki buzlar giderek eriyecek. Gittikçe alevlenen bu savaşta İhsan'a karşı birlikte hareket edebilirler. Özellikle Devran artık eskisi kadar iyi ve merhametli biri olmayacak. Hak edeni hak ettiğini vermek için harekete geçecek. Bu yolda başta Sofi ve adamları olmak üzere kardeşleri de Devran'ın destekçisi olacak. İskender ise içerideki adamı Akın sayesinde büyük kozlar elde edecek.
Bu olay sonucunda Esme ve Devran'ın arası hemen düzelmeyecek fakat birbirlerini nasıl sevdikleri açıkça ortada. İmre ise Esme'ye açıkça Devran'a aşık olduğunu söyledi. Hiç şüphesiz Devran ve İmre arasında yaşanacak sürprizler işlerin karışmasına neden olacak. Şimdi gelelim diğer bomba sürprizlere. İzleyen ve hatırlayanlar bilir. Çukur dizisinde hangi karakter portakal yiyorsa kısa bir süre sonra ölüyordu. Portakal adeta ölümün simgesi olmuştu. Bu gelenek Deha dizisinde de devam ettiriliyor. Çünkü iki bölüm önce portakalı yiyen Cengiz bir sonraki bölümde vuruldu. Eğer ölürse, ki ölmesi yüksek ihtimal, bundan sonra kimlerin portakal yediği dikkatleri daha çok çekecek. Bir başka veda ise Hakim oldu. İlkinde kurtulan Hakim bu sefer gerçekten ölerek diziden ayrıldı. Sahne yine Karga'nın olacak ve Karga ile ilgili sürpriz senaryolar bizleri bekliyor. Esme'nin adını da öğrenen Karga'nın hem geçmiş hikayesi hem de Esme ile ilgili sürpriz senaryosu herkes ekranları kilitleyecek. Öte yandan Sophie beklediğimiz gibi sahalara geri dönerek babasının intikamını almak için harekete geçti ve kasap lakaplı İhsan'la yüzleşmeye geldi. Bu yüzleşmeden sonra tüm kartlar açıktan oynanacak. Bir başka sürpriz senaryo ise Kuduzlar olabilir. Kuduz'un adamları bir anda ortaya çıkarak dikkatleri çekti ve Devran'ın planıyla hakimi ortadan kaldırdılar. Liderleri olan Kuduz lakaplı karakterin ise diziye yeni bir heyecan getirmesi bekleniyor. Yeni videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.